Şimdi yine bir başka videoda konuştuk. Tekrarlıyorum, Akan Abdullah'ın cümlesidir bu aslında. Bir üçgen var orada. Üçgenin tepesinde genel müdür ve iki tarafında İK ve Kİ, yani insan kaynakları ve kurumsal iletişim var. İnsan kaynaklarının öneminden de yine bir başka videoda bahsettik ama kurumsal iletişimin öneminden bahsetmek lazım. Kurumsal iletişim bir kere o kültürün içeride dağılmasını, yayılmasını sağlaması lazım. O kurumsal iletişimin bir fonksiyonu. Yani iç iletişim, burada içerideki herkes ama aynı zamanda dışarıdaki herkesin de içeride şeffaflığın gerektirdiği ölçüler içinde ne olup bittiğini görmesi lazım. Bu kurumun değişimini anlaması lazım. Bu kurumun krizlere karşı davranışlarını, krizlerde ne yaptığını öğrenmesi lazım. Şimdi bunlar zaten ona hani stratejik ortak yapan konu aslında bu. O içeride ve dışarıda o kurumun ilgili tüm paydaşlarının doğru ve şeffaf biçimde bilgilendirilmesini sağlıyor. Peki ama ne yapıyorlar? Yani neden stratejik ortak olamıyor? Bırakın, çünkü zaten ajansı bir yana bırakıyorum. Bırakın ajansı. İçeride çalışanlar, kurumsal iletişimciler bile stratejik ortak olamıyorlar. Neden derseniz maalesef olumsuz birkaç anıdan bahsetmek istiyorum. Çünkü bunlar benim gördüklerim, yaşadıklarım. Ya, müşteri deneyim haritası çıkartıyoruz. Arka arkaya çalıştaylar yapıyoruz ve kurumsal iletişimi davet ediyoruz. Kurumsal iletişim gelmiyor. Pardon, aslında gelmiyor diyeyim. Kurumsal iletişimin tek gelme sebebi, olay mahallinde olma sebebi etkinliğin düzenlenmesi işini bir başka ajansa verdikleri için güya o ajansı denetlemek için olay mahallindeler. Ama hiçbir çalıştaya katılmıyorlar. Benim zorlamamla da çalıştaya ajansın 3 personeli katıldı. Katılan 3 personelin toplam tuttuğu not yarım A4 idi. Yani biz müşterinin bir uçtan bir uca ilk kafasında o kavramın oluşmasından en son yeniden satın alması veya belki sadık olması veya terk etmesine kadar geçen bütün süreci konuştuğumuz süre içinde düşünebiliyor musunuz? Sadece üçünün toplamı bir yarım A4 not. Şimdi böyle bir ortamda tabii ki kurumsal iletişim veya onların ajansı stratejik ortak olamaz. Bir başka toplantımızda yine bir başka kurumsal iletişimciyle, kurumsal iletişim departmanıyla müşteri temas noktalarını konuşuyoruz. Konu internetteki sayfaya gelince bir wow, orası bizim. Peki, tamam. İyi de müşteriyle temas ettiğimiz, markamızın müşteriyle görüştüğü, göründüğü her nokta temas noktası değil midir? O her noktada sizin imzanız olması gerekmiyor mu? Hani kamyonetlerin üzerinde olması lazım, dükkanların tepesinde yazanlar olması lazım, dükkanların içinde ne olup bittiği olması lazım. Bunlarla hiç ilgilenmeyip sadece görünür birkaç noktada ve televizyondaki birkaç reklamda var olduğunu zanneden kurumsal iletişimci o kadar çok ki. Ha, bunlardan da geçiyorum. Mesela bir başka örneğimde seslendirmeyi, videonun seslendirmesini şirketin büyük ortağı yapmış. Ya videodan çok daha fazla herkese yayılan bilgi seslendirmeyi büyük ortağımız yaptı. Yani aslında birçok yerde kurumsal iletişimciler görevlerinin şirketin marka değerini artırmak olduğunu ve kendilerinin aslında pazarlama ile iş ortağı olduğunu bilmeyip kendi kendilerini bizzat tedarikçi durumuna sokuyorlar. Yani yoldaki çığırtkandan bir farkı yok. Ve biliyor musunuz, biliyor musunuz bizim seslendirmemizi yönetim kurulu başkanımız yaptı. Böyle bir dünyada olursa kurumsal iletişimler tabii ki başarılı olamazlar. Tabii ki kimse onları çok ciddiye almaz. Onlar sadece etkinlik düzenleyen insanlar pozisyonunda kalırlar. Ama keşke öyle olmasa çünkü çok iyileriyle çalıştım. Hani o kadar iyileriyle çalıştım ki markalama konusunda çok fazla bilgim olan olmadı bunca senelik pazarlamacı olmama rağmen. Niye? Çünkü o markalama işine, hani İngilizce kelime kullanmak zorunda kalacağım. Branding kavramının tamamına o kadar hakimdiler ki bu arkadaşlar. Projeyi anlattığımız zaman ajanslarla, medyayla iletişimi o kadar güzel sürdürüyorlar ve olayı o kadar başarılı bir hale getiriyorlardı ki açıkçası sadece izledim, hani bizzat yaptım öğrendim diyemem. Hani izleyerek öğrendim için öğrendim. Çok başarılı kurumsal iletişimcilerle çalıştım. Keşke herkes onlar gibi olsa diyorum.